Arkadaşlar merhaba. beş yüz bin sosyal konut başvurusu nasıl yapılır? Bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle türkiye nokta gov nokta tr adresine giriş yapıyorsunuz. Sağ üstten giriş butonuna basıyorsunuz. Buradan T C kimlik numaranızı ve e-devlet şifrenizi yazıp giriş tuşuna basıyorsunuz. Arama kısmına konut yazıyorsunuz. Ardından konut iş yeri başvurusuna tıklıyorsunuz. Buradan devam ete basıyorsunuz. Daha önce başvuru yapmış olabilirsiniz. Daha önceki TOKİ'ye çıkmamış olabilir. Yeni başvuruya basıyorsunuz. Buradan ikamet etmiş olduğunuz ili seçiyorsunuz. Ardından ikamet ettiğiniz ilçe veya merkezi seçiyorsunuz. Buradan seç butonuna basıyorsunuz. Karşınıza böyle bir alan çıkıyor. P D F dosyasını indir diyor. Dilerseniz burada bütün başvuru detaylarını inceleyebilirsiniz. Ben de bunu link olarak açıklamada paylaşacağım. Buradan okudum onayladımı seçiyorsunuz ve ardından devam et butonuna basıyorsunuz. Burada, e, bilgileriniz geliyor, kimlik bilgileriniz, o yüzden göstermiyorum. Aşağı doğru iniyorsunuz. E, en alt kısımda semtin ismini yazıyorsunuz. Posta kodunu yazıyorsunuz. Başvuru kategoriniz neyse onu seçiyorsunuz. Ve ardından devam et butonuna basıyorsunuz. Yine burada bilgileriniz çıkacağı için göstermiyorum. Buradan başvuru detayları çıkıyor. Aşağı doğru iniyorsunuz. Buradan ödeme bilgileri, Halk Bankası. Yukarıdaki beyanlarımın doğruluğunu onayladım diyorsunuz. Ardından en alttaki başvur butonuna basıyorsunuz. Burada arkadaşlar başvuru numarası verilecek size. Buradan sol kısımda bulunan başvuru listesinden takip edebilirsiniz sonucunuzu. Umarım bu konuda yardımcı olabilmişimdir.